Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz abi. Bu bölümde ne yapıyoruz? Abi en iyi urdum kasılacak yerler zayıftan güçlüye doğru bir şekilde anlatacağım. Abi bu bölümde dediğim gibi abi geminiz zayıfsa ilk görevleri yaptıktan sonra üst haritaya rahatlıkla gelebiliyorsunuz. En basit kesebileceğiniz yaratıklardan biri Cubikon abi. Niye dersiniz? Cubicon'a vurduğunuz gibi tüm gemiler bir anda yaratığa zaten üşüyor abi. Yaratığa üştüğü için de rahatlıkla tek başınıza biliyorsanız bir sürü gemi gelecektir. Evet, bunları da kesen gemiler olduğu için de siz de ucundan urdumunuzu alacaksınızdır. Bu 4 tane çıkıyor zaten, sol alt üst sol üst şeklinde. Rahatlıkla bunda zayıf gemiler urdum kasabilir, kredi kasabilir. Hiç yorulmadan, görev yapmaya bile gerek olmadan yavaş yavaş urdumunu kasar abi. Saatler sonra zaten bayağı bir urdum olur gemisinde. Yani gayet mantıklı bir kasılma yöntemi. Eskiden bu yana Cubikon kesmek zaten gelenek gibidir. Her zaman kesilir ve güzelce kasılır abi gemiler. Abi gelelim ikinci seçeneğe. İkinci seçenekte abi urdum kasmak için de ne yapabilirler abi? Pala toplayabilirsiniz. Pala toplayarak daha çok kapı açıp kapılardan urdumu amorti edebilirsiniz abi. Bedava çünkü GG alacağınız için. Kapılardan urdum kasabilirsiniz zayıf gemiler için tekrardan bu şekil. Zeta yaparak yeşil anahtarları hem bedava getirirsiniz hem de kapıdan urdum kazanabilirsiniz. Ondan sonra gelelim üçüncü seçeneğimize. Üçüncü seçeneğimiz Low kapısı abi. Low kapısı için en az 3 gemiye ihtiyaç var. Zayıfsanız yapacak bir şey yok. Biraz bayağı uzun süre bir kapı. Ama yanınıza bir tane güçlü adam bulabilirsiniz chatten ya da iki tane güçlü adam bulabilirsiniz. Kapı sizin için dehşet derecede güzel bir kapı olmuş olacak. Yani abartmayalım ama cidden güzel urdum kasabilirsiniz. Ve gelelim başka seçeneğe. Başka seçenekte abi ne var başka seçenekte? En mantıklı seçeneklerden biri en çok kullanılan ebedi kapısı var. Ebedi kapısı da güçlü gemiler için günde 1 milyona yakın urdum kasılıyor. Güçlü gemiler Low'da da aynı şekilde 1 milyona kadar urdum kasabiliyor. Ama tabi zayıf gemilere göre daha iyi tabi. Güçlü gemiler her zaman avantajlı maalesef. Bir seçenek daha var abi. Midfire dönmek. Midfire dönmek de grup işi zaten bildiğiniz üzere. Ama tek başınız olsanız da geminiz zayıf da olsa güçlü de olsa orkusunuz varsa eğer rahatlıkla abi AB lazerini alıp özelliğinizi açtığınız zaman yüksek vurur. 2 tur patlarsınız en fazla ya da 3 tur. Zaten yaratığın 4'te bir canını alsanız yeter abi. Garanti kutunuz düşer içinden. Kutu düşünce de bedava urdum kasmış olursunuz zaten.
Aklıma hazır gelmişken zaten önceki videolarda bahsetmiştim. Bayağı bir önceki videolarda büyük ihtimal. Abi genelde botlar var bildiğiniz üzere. Düşman haritasına giderseniz bota yaklaştığın gibi kaçar zaten. Oradaki bedava yaratıklardan faydalanabilirsiniz abi. Botlardan faydalanalım. Bedava vurdum kasın abi. Çünkü haritaya gittiğin zaman onlar bir anda portala kaçmaya başlar. Az canlı yaratıkların hepsini oradan bedava şekilde junta yapabilirsiniz yani. Ondan sonra başka hangi şeylerimiz var? En çok basit urdum kasma şeyleri genelde Apollos kutuları ya da Obsidian kutuları oluyor abi. Bunlar zaten güçlü gemiler için rahat bir şekilde urdum kapısı. Mesela Obsidian kapıları bu güçlü gemilerde bayağı bir parçası olduğu için sıkıntı olmuyor. Aeros falan istiyor. Bölünme kristali istiyor galiba. Zaten güçlü gemilerde bu sıkıntı olmadığı için de yani obsidian kutularını açarak gemiye 10.000 10.000 urdum alıyor devamlı. Zaten adam 100 tane açsa örnek 300.000 urdumluk bir rahatlıkla 400.000 urdum kasabiliyor obsidian kutularından. Başka bir seçeneğimiz var mıydı? Başka bir seçeneğimizi hatırlamaya çalışıyorum. Genelde etkinliklerden güzel urdum kasılıyor. Bazı etkinliklerden. Onun harici rahatça kasılabileceğiniz bir seçenek. Sadece Bostallon keserek de urdum kasabilirsiniz seri bir şekilde. Ama güçlü gemiler rahat kasılıyor. Güçlü gemiler maalesef güçlü olduğu için rahat kasmış oluyor. Biraz cümle karıştı birazcık, olabilir. Sıkıntı olmaz. Onun harici yani zayıf gemilerde dediğim gibi Boss Kristallon keserek kasabilir. Örnek saatte mesela güçlü gemi 20.000 30.000 kasabiliyorsa örnek. Yani zayıf gemi de saatte 15.000 12.000 arası kasabilir büyük ihtimal Bostallon'da. Bir yandan da istasyon atıyorum öylesine. Dursun abi, atarız, en fazla patlar zaten, krediyle tamir oluyor istasyonumuz. Yani Orkusunuz varsa büyük avantajlara sahip olabiliyorsunuz biraz. Midfire gibi seçeneklerden. Invoke'da kesebilirsiniz bu arada. Invoke'da Jubikon gibi bir yaratıktır ve bayağı bir uğrayanı vardır zaten. Hem yüksek tecrübe kazanırsınız hem vurduğum fazla kasmayabilirsiniz ama Rinus takipçi düşürebilirseniz büyük bir avantaj. Ebedi kapısı açarsınız. Ebedi kapısına 100. bölüme kadar yaparsanız da 75.000 vurdum falan kazanabiliyorsunuz abi. Onun harici ebedi kapıdan tabii ki de bunun kazancı ek olarak da parça Black Rock parçası veriyor size. Onunla da kutu açarak ya da birleştiren modül alabiliyorsunuz abi. Bunun da urdum yerine geçmesi lazım çünkü etkinlikte bayağı bir uğraşıyoruz abi modül almak için. Yani urdum seçeneklerimiz bu kadar diye düşünüyorum şu anlık aklıma gelenler bunlar abi. Yani Dark Orbit'te fazla urdum kasacak bir seçenek yok zaten.
O yüzden de varsa sizin bir seçeneğiniz abi bunları yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada abone değilseniz, tabii ki de Discord'umuzda yoksanız buyurun gelin abi, beraber sohbet edip takılalım. Yani yeni fikirler buluruz. Oyunda yeni şeyler, belki beraber bir PvP serverı bile açabiliriz yani. Yeter ki gerekli bir sayıya ulaşmamız lazım bunlarda. Yani dediğim gibi büyük zevkler almak için de arkadaş lazım oyunda. Bunlar tek başınıza fazla bir şey yapamazsınız. O yüzden abi bekliyorum Discord'a. Abone değilseniz abone olun. Like atmayı unutmayalım. Bir de bildirimleri açalım abi. Bu arada abone geri dönüş çok güzel abi kanalımda. Bakıyorum oranlara. %40 yakın abonelerim geri dönüyor videolara. Bayılıyorum abi. Teşekkür ediyorum buradan herkese. Adamın dibisiniz. Teşekkür ederim tekrardan. Bay bay.